Gülhabbe ile Her Şey YouTube kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet, biz yine köylerdeyiz. Menderes'in bir köyüne geldik. Ama yalnız değilim arkadaşlar. Ablalarımla birlikteyim. Arkada Asiye ablam, Necla ablam.
Merhaba. Hayırlı günler. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Hava çok güzel, sıcacık. Ve biz yine yollardayız kardeşimin söylediği gibi. Sizlere iyi seyirler, bizlerle beraber gezdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz inşallah.
Evet arkadaşlar, Çileme'ye hoş geldik. Giriş yapalım. Bakalım nasıl bir yer göreceğiz. Büyük arazilerin olduğu yerden giriş yaptık arkadaşlar. Evet, büyük araziler içerisine evler oturtulmuş. Henüz yapılmakta olan evler de var tabii ki. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, biraz yokuşlu yukarıya doğru çıkıyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyorlar gibi geliyor bana ama soracağız tabii ki. Evet arkadaşlar, geldik merkezine. Şurada arabalar park etmiş, traktörler. Merkezi noktadayız. Kahveler var. Cami var. Tam merkezi nokta burası. Sağlı sollu pek çok sokaklara açılan noktalar var. Ee, yemek yiyecek yerler var. Şu istikametten geldik. Evet, tam meydanındayız. Her yerde kahve var. Evet, şuradan da Karakuyu'ya gidilebiliyormuş arkadaşlar. Şu istikametten Karakuyu'ya gidiliyormuş. Ve bakalım bize bilgi verebilecek birini bulabilecek miyiz? Evet, marketleri, büfeleri, lokantaları,
Hoş geldiniz hocam.
pek çok yerleri var. Hoş bulduk efendim. Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Nereden böyle?
Bornova'dan geliyoruz. YouTube kanalımıza çekim yapıyoruz.
Hayırdır? Efendim?
Evet, kardeşim seslendi. Hayırlı işler dedi bize.
Merhaba. Götür diyorum ettiği şeyde.
Evet, bize seslendi, hoş geldiniz dedi. Hayırlı işler değil de kafam karıştı benim de.
Evet. Bir çay falan söyleyelim.
Ablam
Ee,
arazide çekelim isterseniz. Ben yeni brokoli karnabahar lahana diktim.
oho öyle mi?
Evet.
Ee,
Anketi orada yaparız ya.
evet kardeşim tarlada çekim yapalım dedi ama buralarda çekim yapınca vaktimiz olur mu onu bilmiyoruz. Evet buyurun. Sizler ne anlatacaksınız? Ne iş yapıyorsunuz?
Ne iş yapıyoruz? Çiftçilik yapıyoruz.
Çiftçilik, neler yapıyorsunuz çiftçilik konusunda mesela?
Seramız var.
Seranız var. Memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz.
Neden?
Gübre pahalı. İlaçlar pahalı. Mazot pahalı.
Dolayısıyla iyi kazanamıyoruz diyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Burada mı oturuyorsunuz?
Burada.
Bunun e, ekim yerlerinde arazileriniz var muhtemelen, öyle mi?
Evet.
Evet. Peki e, burada sağlık ocağımız var değil mi?
Var.
Gördük biz sağlık ocağını ama işler durumda mı?
Var. İşler.
Her gün düzenli geliyor.
Evet.
E, iyi güzel.
Doktorumuz on numara.
Otobüs geliyor mu buraya?
Geliyor.
Kendi aracı olmayan da burada yaşıyorsa eğer e, otobüslerle gidip gelebiliyor, öyle mi?
Geliyor.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz sağ olun.
Hayırlı günler.
Hadi bakalım.
Evet, kardeşim konuşmak istedi. Konuştuk. Sağ olsun. Açık yüreklilikle. Bunlar güzel şeyler. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, dediğim gibi burada aç kalmazsınız. Gelen mutlaka karnını doyurur. Ve buranın insanı hakikaten sıcacık. Siz konuşmadan selamlıyorlar. Evet arkadaşlar, geldik köyümüze ve köyümüzün kahvesine geldik. Arkadaşlar sağ olsunlar. E, muhtarımı aradılar. Muhtarım da hemen geldi sağ olsun. Evet muhtarım merhabalar.
Merhaba.
E, isim nedir?
Ömer Çantalıoğlu.
Ömer. Evet, muhtar e, kardeşimizin ismi Ömer değil mi? Ömer ne?
Çantalıoğlu.
Çantalıoğlu ve yöremizin en yaşlısı da burada. <laughs> Evet.
Maşallah.
E, muhtarım köyü çok az bir köyünüzü. Sevimli, güzel bir köye benziyor.
Bizim köyümüzde dışarıdan gelen yok. Zaten hep yerli yani. Daha önce yerleşim alanları. Göç olayı yok yani burada.
Ha, göç olayı hiç yok.
Hiç yok yani. Dışarıdan.
Üç koman alacağız.
Peki dışarıdan gelenler kabul edilmiyor mu?
Alın.
Bizim halkımız toprak satmaz. Yani çevreye bakış, o yönden duyarlı bir halkımız var.
Ha, toprak sat, satsa da kendi bünyesindeki ha
Kendi birbirine vermeye çalışıyor. Ama bundan sonra artık emlakçılar gelmeye başladı.
Zor.
ha
Piyasayı kötü yapmaya durdular.
aha emlaklar buraya geldi, satılacak diyorsunuz.
Kazanç, kazanç az olduğu için tarımda şu an ister istemez o sorunlar var yani.
Söyledim az önce.
O sorunları yaşıyoruz.
Tarım sıkıntı yaratıyormuş arkadaşlar. Tarım sıkıntı yarattığı için kazancımız çok az diyorlar. Az önce biz e, kamera açık değilken kardeşimle Muhtar Bey gelmeden önce biraz sohbet ettik. Kardeşim de söyledi.
Çok zor vallahi abla.
Biraz önce yolda konuştuğumuz kardeşimiz de aynı şeyi söyledi. Herkes kazancın çok zor olduğunu, pahalılıktan kaynaklı ki kardeşim biraz anlatmıştı sebeplerini, e, zorluklarını anlatmıştı. Çok kazanamadığımız için burada bir sıkıntı var dediler.
Evet.
E, tarım zayıflıyor o zaman, öyle mi?
Sıkıntı var.
Bekliyor.
Peki hayvancılık ne durumda burada?
Hayvancılık yüzde otuza düştü desen yeri vardır yani.
Otten beni sakat ya. Rahat var.
yüzde otuza düştü.
Evet.
Rahat.
Şu an.
Daha da düşük. Çünkü kazanamıyoruz diyorsunuz.
Kazanç elde edemiyoruz yani şu an.
Evet.
Üç ay önce bıraktım. Aşırı hayvan vardı bende kalabalık. Çıkamıyorum başa çıkamıyorum.
Üç ay önce bıraktınız.
Her sene zarar, zarar üstüne her ay zarar.
Evet. Dolayısıyla yapamıyorsunuz.
Yapamıyorum. Saha yok. Mera yok. Nereden gidecek? Parayla alıyoruz veriyoruz.
Nüfusu nedir buranın?
Bir sene içerisinde çıkmaz hale geliyor.
Buranın nüfusu şu an iki bin.
iki bin oldu maşallah.
iki bin. Evet.
Bütün hayvanın yatakları, ağırları hepsini bozdum dağıttım.
Çok geniş. Hepsini bozdunuz.
Kaldırdım hepsini yok.
Lüzumu yok diyorsunuz bu kadar masrafın, anladım.
Alacağız paramızı. Keseceğiz nasip olursa. Oradan daha yapacak bir şey yok.
doksan yıllarda burada tütüncülük vardı. Tütüncülük, pamukçuluk. Başka kimse bilmiyor yani.
doksan yıllarında tütüncülük ve pamukçuluk vardı.
O yıllara kadar, o yıllara kadar öyleydi.
Vardı, evet.
Evet. Tütüncülük bitti maalesef. Kota mota olayı gelince.
Ne gelince?
Kota koydular tütüne.
Ha, kota olayı gelince,
Evet, çok kötü. Evet.
Genelde ondan şikayetçi
evet, tabii
Evet.
herkes.
tabii. Bütün e, ürünlerde kota sınırı getiriliyor arkadaşlar. Kota sınırı çiftçiyi bitiriyor, çiftçiliği bitiriyor ülkemizde. E, doksan yılına kadar burada e, tütün ve pamuk gayet mükemmel giderken
Pamuk.
Aynen.
e, daha sonraları, sonraki süreçlerde kotalar gündeme gelmeye başlamış. Kotalar gündeme gelmeye başlayınca çiftçilikte yavaş yavaş tükenmeye başladı.
Erimeye başladı.
Buradan Avrupa'ya karpuz gidiyordu.
Bu
Çileme'nin karpuzu her yer meşhurdu.
Çileme'nin karpuzu meşhurdu ve e, yurt Avrupa'ya gidiyordu.
Evet. Avrupa'ya gidiyordu.
O güzel.
O yıllarda vardı yani. doksan yıllarına kadar gitti. Ondan sonra tüccarlar tabii kimsenin parası ödemedikten herkes bıraktı o karpuzcuyu.
Tüm ürünlerde kotacılık gündeme gelince arkadaşlar, kota sınırlamaları gelince bütün ürünler bitti. Diyor ki karpuz bile yurt dışına gidiyorken o bile bitti.
Vardı ya.
Çok zor. Allah vatandaşa yardım etsin. Peki o zaman e, gençlik ne durumda burada?
Bilmiyorum.
Gençlik çok güzeldi.
Bize çay versin o zaman.
Kimse dışarı gitmiyor. Şu an herkes işe gitmeye başladı artık.
Mecburen dışarıya işe gitmeye başladılar değil mi?
Evet, şu an mecbur herkes işe gitmeye başladı artık. Geçinemiyor.
Evet.
Dışarı gidiyor işi. İşçi olarak dışarı gidiyorlar.
Mecburen. Bütün köylerde öyle biliyor musunuz? Biz, bizim gezdiğimiz bütün köyler böyle.
Yok çoluk çocuğu var, torunu var, bilmem ne var. Nasıl geçinecek? Onun da parasını ödemiyorlar ha.
Maalesef.
Şu an seracılık yapmıyor köylü de sonra geçimini sağlıyor. Seracılık.
Ne kadar yapabilirse seracılıkla şu an.
Tabii tabii. Aile ziraatı bu.
Evet evet.
Al Bostancı Ahmet gene para ödememiş milletin.
Evet.
Altı aydır vermiyor.
Allah yardım etsin diyelim.
Amin.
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 Sağlık ocağımızı biz sormuştuk.
Var.
Şu anda zaten gördük sağlık ocağını ama bir vatandaş
Var var çalışıyor.
Okulumuz var. Hafta içi gelseydin okula iyi olurdu yani.
aktif dedi. Ha, okul da var.
Evet.
Evet. Ee, ilkokul mu sadece yoksa?
İlk ve orta.
İlk ve orta var.
sekiz, sekiz eğitim ana sınıfına bir.
Evet. Evet. Hepsi mevcut.
Belediye arabası da geçiyor galiba.
Evet.
Onda Allah razı olsun. Bunun babası muhtardı. Kaçtı sene ya?
Ha.
seksen sekiz miydi? Kaçtı?
Buradan denize uzaklığı ne kadar?
seksen altıdan doksan yıllarına yaptı.
O arada babası rahmetli yaptı.
Ha.
Dedem de, dedem de bin dokuz yüz altmış
Babanız.
Sağlık hocaları
yıllarında yaptı.
Siz, sizin dededen geliyor muhtarlık o zaman.
hepsini o yaptı. Evet.
Dede, baba,
Oğlum muhtar.
Bir yerde
oğula
Artı,
daha öyle olmuş.
geçti.
artısı çok çalışkandı.
Vatan, vatandaş memnun kaldığı için tabii aynı aileden seçebiliyor.
Hiçbir muhtar bir tane dikili taşı yoktu bu köyde.
Bir yerde daha öyleydi.
Ne varsa dedesi babası tarafından geldi.
Dededen gelme.
Evet, evet.
Bir yerde gene öyle
Allah razı olsun.
Evet,
Her şeyi onlar
muhtar oğlu
evet doğru
yaptı.
muhtar gitmiş.
söylüyorsun, hatırlıyorsun sen.
Her şeyi onlar yaptı bu köyde.
Ee, peki e, buranın denize uzaklığı nedir Necla abla?
Altı hepsi Berdiş köyüne gidiyor.
İlk hatırlattığını unutmuştum.
yirmi dört kilometre. En yakın deniz Ahmet Beyli var bize.
Evet.
Gümüldür otuz altı kilometre. Özdere'de kırk kilometre falan.
Gibi.
Evet.
Takipçilerimiz merak
Anca.
Belediye
Evet, evet, tabii
Sayın.
otobüsü geçiyor değil mi burada?
tabii.
Geçiyor.
Geçiyor. Çalışıyor, belediyede çalışıyor.
Buradan geçiyor.
Esnafla çalışıyor.
Yok.
İzban var yakın.
ESHOT da çalışıyor. Dolmuşlar da girdi.
Hı.
Burası ama
Dolmuş da var.
beş sene önce dolmuşlarla
güzel, gelişmiş.
Soruyorlar hep.
yazışma yaptık.
Çok yakın İzban var.
Bu kadar kararıyla girdiler yani.
Peki şimdi diyelim ki e, ya işin açıkçası ben kendi adıma söyleyeyim.
Ulaşım
Biz buraya girdik. E, vatandaşlar böyle sağdan soldan hoş geldiniz demeye başladı. Bu e, çok güzel bir şey.
Evet, cana yakın misafirperverlik var
Evet, kesinlikle köyün insanı çok güzel, ortamını çok beğendik, çok temiz, çok e, ferah bir ortam.
Ya var var Allah razı olsun.
E, vatandaşlarımızdan, bizim abonelerimizden birileri e, burayı görüp de beğenirse, almak istediği bir yer olursa e, kim yardımcı olabilir?
Göztepe Spor Kulübü mü?
Bizim burada küçük yerler çıkmıyor da yanımızda Sancaklı var. Oralarda bir dönüm iki dönüm yerler çıkıyor.
Ha, buralardan olmaz diyorsunuz.
Ufak parça burada çıkmaz.
Ha, anladım.
Çıkmıyor yani. En yakın zaten biz aynı komşuyuz.
Buranın.
Aramızda beş yüz altı yüz metre var.
Yakınsınız gördüm.
Hadi Mehmet.
Ha, hemen şurada dönemeçte var
Ha evet.
Bizim bu tarafın
Sancaklı.
Zaten havaalanı oradan
arazide büyüktü.
Yakın.
İzmir'i doğal olarak seyredebiliyorsun oradan.
Şeyden mi, Sancaklı'dan mı?
Evet.
Orası daha mı yukarıda?
Biraz yüksek geliyor, tepe geliyor.
Biraz yukarıda, manzarası daha
Biraz tepe.
Doğa, doğa güzelliği var.
hoş. Evet. Sizin burası da güzel. Teşekkür ederiz bu güzel karşılama için.
Sağ bir şey için.
Bu şey için mesela.
Şöyle getir abi.
Yok, içmeyelim. Ve arkadaşlar kahveden çıktık. Kiralıkta var mıdır diye sorduk. Telefonu kapattıktan sonra da sorduk. Buradan pek öyle şeyler çıkmaz dediler. Ama insanları hakikaten çok sıcak, çok samimiler. Kesinlikle kendinizi evinizde gibi hissediyorsunuz.
iki bin.
Evet, arazileri mevcut. Ee, sera yapıyorlarmış. Seracılık yapıyorlarmış. Az önce e, ilk giriş yaptığımız süreçlerde e, bir iki kardeşimiz bizi tarlaya davet etti. Orada da çekim yapabilirsiniz dediler ama yani vakit bulabilir miyiz bilemiyoruz. Tam iş saati gelmişiz. Herkes tarlasında, kimi sulamada, kimisi ekimde. Böyle büyük araziler var. Zeytinlikler. Ama tarım bitmek üzere diyorlar burada. Gerekçelerini zaten sıraladılar. Gerek muhtarım gerek vatandaş. Hayvancılıkta yüzde onun altına düştü diyorlar. Üzücü şeyler bundan dolayı. Eskiden e, kimse dışarıya çalışmaya gitme ihtiyacı duymazdı. Burada herkes tarlasında çalışırdı ama bu kotalar yüzünden e, işler durdu. O yüzden gençler dışarıya iş aramaya gitti diyorlar. Maalesef köylerin geneli bu durumda. Evet, caddeye doğru sokaktan çıktık. Caddeye doğru ilerliyoruz. Yine evet merkezi noktaya geldik.
Yol yukarıya doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, her yerden sokak. <coughs> Hamdolsun ya Rabbim. Teşekkür ederim, hep beraber inşallah. Herkes tarlasından topladığını götürüyor ister istemez. Evet, burada hem yabancılık çekmezsiniz. Siz konuşmasanız konuşturuyorlar. Konuşsanız zaten yardımcı oluyorlar. Aç kalmazsınız. Sıkıntı çekmezsiniz. Burası çok güzel. Ama işte muhtarım şu ara satılık yer bulmak zor dedi ama emlakçılar, evet burası okulları. Emlakçılar da buraya girdiyse burada mutlaka dışarıya artık satış yapılır diyor. Şu ana kadar hiç kimse dışarıdan birisine satış yapmış değil diyor. Ama şimdiden sonra dışarıya satış başlar dedi, çünkü çiftçilik bitiyorsa çekelim mi? Biz de çekiyor mu dediler. Sizi de çekebiliriz. İşte diyorum ya, hemen konuşuyorlar, oradan seslendiler. Biz de çekiyor musunuz diye. Böyle ilerleyip gidiyor arkadaşlar yol. Evet, yol böyle gidiyor. Her yerden yol çıkıyor. Oldukça geniş alana oturtulmuş. Yol böyle gidiyor. Buralar böyle geniş bahçeleri olan evlere doğru ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş bahçeleri olan evler var hep burada. Kimisi tek katlı, kimisi iki katlı. Ve şurada tek katlı ev var mesela. Tam gönlüme göre Allah oturanın içine sindirsin diyelim. Ve belediye otobüsü de geldi.
Evet, kadın her yerde, kadın traktör bile sürüyor. Bu memnuniyet verici bence. Ve caminin hemen arkası da aile sağlığı merkezi oluyor arkadaşlar.
Otobüsü buradan geliyor.
Kesin ısındık.